Ki?
Evet, kaç yirmi dokuz lira tamam mı? yirmi dokuz değil. Doruk aynen gösteriyor. Evet Doruk'u belki biraz geçerim diyor, tamam mı? Ondan sonra Doruk otuz zamanı oluyor.
Deniz fark atar bunları.
Koçum be. Hadi. Efe hocam manyak sana. Bir çalıyor hemen geldi gene.
Haydi Deniz!
Koçum benim be. Şu kim ya? Ay Yağız.
Şey Yağız.
Şişko şimdi baksın.
Ay geçiyor Deniz'i.
Tam şu beşte geçemez geçemez.
Lan Deniz.
Bak dönüşte
yüz metre bu ya.
Ya hadi bas Deniz. Eşek döverim vallahi.
şu eşek değil mi?
Hayır o.
O da eşek.
Gerçi o yorulur biraz sonra. Bağırıyoruz hadi Deniz diye. Bir, iki, üç.
Hadi Deniz!
Hadi Deniz! Hadi Deniz!
Çek! Hadi! Ben geliyor mu bu?
Dönüşte o atlar farkını.
Hadi Deniz! Bas! Bas!
Bas!
Bas! Bas!
Hadi!
Deniz bas!
La şerefli Deniz hadi lan hadi.
Geçecek o çocuk ya onu.
Yok.
Emin misin Giray?
Yok. <laughs> Giray amca net de yok.
Yok. Giray kesin net konuştu. Yok.
Yok. <laughs>
Hadi Deniz! Yok.
Aha babam da havuzda.